Nedir? Bakın pankreas bulunduğu yer. Bu damar parkların şu sarı yaprak şeklinde olan önemli bir organı, sindirime yardımcı organlardan. Evet, bu şekilde bulunduğu yer bu şekilde bakın. Karaciğerin alt tarafında. Karnın orta arka bölümünde sağ tarafta bulunan karaciğerden sol taraftaki, evet karaciğer bakın. Kalbimiz sol tarafta, karaciğerimiz sağ tarafta. İşte karaciğerin de sol tarafında yani kalbin alt tarafına doğru dalak var. Dalağın bulunduğu alana kadar kaburga kafesinin alt tarafında yer alıyor. Yani dalağın bulunduğu alan ve şurada kaburga kafesini görüyoruz. Kaburga kafesinin alt tarafında uzanıyor. Midenin yatay bölümünün üstünde. Evet, mide var bakın şurada. Midenin yatay bölümünün üst tarafında şu pembe olan yer mide. Çaydanlığa da benzetilir bu midemiz. Şurada yine insan yapısında, anatomik yapısında hemen midenin hemen arkasında kalın bağırsağın yatay bölümünün üstünde 12 parmak bağırsağına yani duodenuma yapışık şekilde pankreasımız var. Yani karnın içinde retroperiton denen karnın en arka kısmında yer alıyor. 75-100 gram ağırlığında, 15-20 cm uzunluğunda sağda böbrek önünden başlayıp solda böbrek önüne doğru uzanan bir organımızdır.